Cuma akşamından herkese selamlar. Herkese hayırlı işler diliyoruz. Bugün mesaideyiz. Nereden anlıyoruz? Kapıdan. Kepenkler kapalı. Gündüz bayağı yoğun çalıştık. Montajlarımız vardı. Bu da geriye kalan araçlarımız. Sıfır Fiat Egea ve havada Tucson Turbo GDI. Bunlara Prins LPG montaj yapıyoruz. Bu montajı Turan tek başına yaptı. Şu anda az bir aşaması kalmış. Çoğunu bağladı. Turan Usta, kolay gelsin. Neleri bağladın şimdiye kadar?
Şöyle elektronik beyin bağlandı. Ardından tesisat edildi. Hepsi bez bant izola bant izole edildi. Ardından regülatör dediğimiz beyin hemen altta. Onu bağlandı. Su yolları bağlandı.
Evet.
Şöyle enjektörümüz bağlandı.
Enjektörleri de topluyoruz.
Alt regülatörümüz kaldı. Ondan sonra bitiyor.
İyi bakalım. Nevzat ustamız art boruları döşüyor. Orijinalci Nevzat ustamız. Size de kolay gelsin. Evet. Bu şekilde arkadaşlar gündüz yaptığımız işler ve devamında bitirmemiz gereken montajlar. Her şey görüldüğü gibi kolay değil. Herkese hayırlı işler diliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Ve tekrar herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.